Rahmetli gazeteci Mehmet Ali Birand, otuz ikinci gün programında Türkiye ve Yunanistan ilişkilerini iki dost, iki düşman ülke olarak tanımlıyordu. Gerçekten de uzun bir geçmişe sahip olan bu iki ulus, kimi zaman kardeşçe yaşamışlar, kimi zamansa savaş meydanlarında karşı karşıya gelmişlerdir. İşte geçmişten günümüze Türk-Yunan ilişkileri. Günümüzden neredeyse bin yıl önce, bugünkü Yunanistan'ın atası diyebileceğimiz Bizans İmparatorluğu o zamanlarda Balkanların tamamı, Mora Yarımadası ve Anadolu'nun büyük bir bölümüne hakim olan bölgenin süper gücü konumundaki devletlerden biriydi. Ancak takvim yaprakları bin kırk sekiz yılını gösterirken Orta Asya'dan bu topraklara beklenmedik bir misafir gelecekti. Selçuklular elli bin kişilik orduyla Keşif Seferi adı altında Anadolu'ya girdiler. Pasinler Ovası'nda karşı karşıya gelen Türkler ve Rumlar savaş meydanında tanışma fırsatı buldular. Ancak Türkler Anadolu topraklarını sevmiş olacaklar ki bin yetmiş bir yılında Sultan Alparslan önderliğinde Bizans İmparatorluğu'nun tekrar kapısını çaldılar. Üstelik Türklerin bu sefer pek geriye dönme niyetleri de yok gibiydi. Büyük Selçuklu Devleti yıkılsa da kurulan Anadolu Selçuklularıyla Türkler bu toprakları yurt tutmayı başardı. Böylelikle Türkler ve Rumların uzun yıllar sürecek olan sınır komşuluğu başlamış oldu. Anadolu Selçuklu Devleti'nin sona ermesinden sonra da Türkler beylikler şeklinde bu topraklarda yaşamaya devam ettiler. Bu beyliklerdense Osmanoğulları ön plana çıktı. Kimi zaman Bizans'la iyi ilişkiler kuran ama fetihlerinin büyük bölümünü de Bizans topraklarına yapan Osmanlı Devleti, en sonunda Fatih Sultan Mehmet önderliğinde bin dört yüz elli üç yılında İstanbul'u alarak Bizans İmparatorluğu'na son verdi. Fatih Sultan Mehmet'in Yunan halklarına vurduğu en büyük darbe bu olsa da son darbesi bu olmayacaktı. Nitekim Fatih bin dört yüz altmış yılında Mora Yarımadası'nı ve Atina'yı ele geçirdi. Böylelikle Yunanlar bağımsızlığı olmayan, Osmanlı hakimiyeti altında yaşayan halklardan biri haline gelmiş oldu. Ayrıca Fatih Sultan Mehmet uyguladığı iskan politikasıyla Anadolu'da huzursuzluk çıkaran Türk aşiretlerini Balkan ve Yunan topraklarına yerleştirmiş ve buraların Türkleşmesini sağlamıştır. Yüzlerce yıl boyunca Osmanlı Devleti'nin bir valiyle yönettiği Yunanistan topraklarında Türkler ve Rumlar barış içinde yaşamış, kültürel olarak pek çok şey paylaşmışlardı. Sorunsuz ve huzur içinde geçen bu uzun yıllar bin yedi yüz seksen dokuz yılındaki Fransız İhtilali ile yerini isyan, kargaşa ve düşmanlığa bıraktı.
Fransız devrimi tüm dünyada milliyetçilik akımının tetikleyicisi olmuştu. Çok uluslu bir yapıya sahip olan Osmanlı Devleti için bu pek iyi bir haber değildi. Nitekim Yunanlılar bağımsızlıkları için bölgede pek çok ayaklanma çıkardılar ve Türklere karşı katliamlara giriştiler. Rusya ve Avrupalı devletlerin desteğiyle bin sekiz yüz yirmi dokuz yılında Yunanlılar bağımsızlıklarını elde ederek Osmanlı'dan ayrılan ilk ulus oldular. Ancak Yunan halkları sadece bağımsızlıklarını almakla yetinmeyecekler, Osmanlı'nın pek çok toprağına göz dikeceklerdi. Bunun nedeni yeni kurulan Yunan devletinin hayali olan Megali İdea'yı gerçekleştirmekti. Bu düşünceye göre Yunanlılar Ege bölgesini ve İstanbul'u alarak Bizans devletini yeniden canlandırma planları yapıyorlardı. Zaten Birinci Dünya Savaşı'ndan hemen sonra bu amaçla İzmir'e çıkarma yaptılar. O yıllarda Osmanlı Devleti kendini savunabilecek durumda bile değildi. Hatta Yunan ordusu Bursa'yı, Eskişehir'i, Kütahya'yı ve Afyon'u ele geçirerek Ankara Polatlı'ya kadar ilerlemişti. Ancak Türk ulusunun başında Mustafa Kemal Atatürk gibi bir lider vardı. Türk halkının başlattığı kurtuluş mücadelesinin ardından Büyük Taarruz'la beraber Yunanlılar geldikleri Ege Denizi'nin karşı kıyısına geri gönderildi. Aşağı yukarı bin sekiz yüzlerden sonra sürekli savaş halinde olan Türkler ve Yunanlar arasında iki devlet de Cumhuriyet rejimine geçtikten sonra barış rüzgarları esmeye başladı. Öyle ki hemen karşılıklı büyükelçilikler açıldı. Venizelos Türkiye'ye ziyarette bulundu. Ardından bin dokuz yüz otuz yılında İsmet İnönü ve Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras Yunanistan'a iade-i ziyarete gittiler. Hatta iki ülke bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan Antantı'nı imzalayarak askeri ve siyasi anlamda dostluklarını pekiştirdiler. Fakat bu dostane günler kısa sürdü. bin dokuz yüz elli beş yılında Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'teki doğduğu evin Yunanlılar tarafından bombalandığı gibi yalan haberlerle Türk halkı galyana getirildi ve İstanbul'daki Rumların evleri ve dükkanları yağmalandı. altı yedi Eylül olayları olarak tarihe geçen bu hadiseden sonra iki ulus arasında gerilim artarak devam edecekti. Bir sonraki tetikleyici ise Kıbrıs meselesi oldu. Kıbrıs'ta Türkler ve Rumlar arasında büyük çatışmalar yaşanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Türkiye Cumhuriyeti Ayşe tatile çıksın parolasıyla Kıbrıs Harekatı'na başladı. Böylece Türkler ve Rumlar uzun bir aradan sonra yine silahları birbirlerine doğrultmuş oldular. Kıbrıs sorunu bir bakıma Türkiye'nin istediği gibi çözüme ulaşmıştı. Lakin Ege Denizi'nde sular durulmuyordu.
bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Bodrum'un altı kilometre açığındaki Kardak kayalıkları iki ülkeyi yine savaşın eşiğine getirmişti. Yunan tarafı da Türk tarafı da bu kayalıkların kendilerine ait olduğunu iddia ediyorlardı. Tartışmaların devam ettiği tam da bu esnada Yunanlıların bu kara parçasına Yunan bayrağı dikmesi tansiyonu iyice tırmandırdı. Türk ordusu da misilleme olarak bir gece operasyonu gerçekleştirdi ve kayalıklara çıkarak Yunan bayrağını atıp Türk bayrağı dikti. Basit bir olay gibi gözükse de o geceyi Yunanistan halkı utanç gecesi ilan etmiş ve gelen tepkiler üzerine Yunanistan Genelkurmay Başkanı istifa etmişti. bin dokuz yüz doksan altı yılında ise Türkiye adına acı bir olay yaşandı. Ege semalarında dolaşan F on altı pilotumuz Nail Erdoğan'ın uçağı Yunan kuvvetlerince vurularak düşürüldü ve pilotumuz şehit düştü. Peki günümüze gelecek olursak, dönem dönem iki ülke arasında sorunların çözümü için özellikle Türkiye tarafından iyi niyetli adımlar atılsa da Yunan politikacıların genel olarak Türkiye düşmanı bir siyaset gütmeleri nedeniyle hiçbir zaman istenen düzeyde bir komşuluk ilişkisi kurulamadı. İki ülke arasında kronikleşmiş sorunlardan olan adalar, kıta sahanlığı, hava sahası gibi konularda Avrupa'nın şımarık çocuğu dedikleri Yunanistan'ın uzlaşmaz tavırları hala devam etmekte. Son dönemde Türkiye'nin Mavi Vatan projesiyle Akdeniz ve Ege'deki yetki alanlarını belirleyerek dünyaya ilan etmesi ve bu alanlarda petrol ve doğalgaz aramalarını başlatması sonucu ilişkiler daha da gerginleşmiş durumda. Yunanistan'ın Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne güvenerek gerçeklerle uyuşmayan taleplerinde diretmesi, önümüzdeki dönemde Ege ve Akdeniz'de suların daha da ısınmasına ve belki de sıcak bir çatışmaya neden olabilecek gibi duruyor.